Şişleri yedik. Tam tatlılar geldi. İnanılmaz bir şey oldu. Benim hayatımda çok önemli bir e, ablam geldi. Süheyla abla.
<laughs> Merhaba, <laughs> merhaba.
Böyle bir tesadüf olabilir. Çünkü Süheyla abla bana sorarlar işte müziğe nasıl başladın, seni kim keşfetti falan deyince ben hep anneni söylüyorum. Beni Fatma Hanım teyze keşfetti. Fatma Hanım teyze kim diyorlar, tamam mı? Ben diyorum ki Bucak'ta hemen şu karşıdaki apartman.
Hacıoğlu Apartmanı.
Orada bizim yan komşumuzdu Fatma Hanım teyze. Bizim işte banyolar falan tabii balkonlar ikizdi.
Dip dip.
Hatta bazen anahtarı falan şey yaparsak balkondan atlayıp geçiyorduk.
Ay, ne cesaretle, ne cesaretle.
Ya hiç sorma ya. Üçüncü katta.
Vallahi evet, evet.
Ondan sonra Fatma Hanım teyze banyoda ve tuvalette ben şarkı türkü söylerken yankıda yapıyor ya güzel böyle.
Havalandırma pencereleri var, duyuluyor zaten.
Ha, sesimi duyarmış.
He.
Diyormuş ki bu çocukta bir şey var.
Bir şey var, bu çocukta bir şey var, evet.
Evet, bu çocuk bir şey olacak diyormuş ya.
Evet. Olacak.
Evet, o beni beni onun için Fatma Hanım teyze keşfetti.
<laughs> O zamandan. Evet.
<laughs>
Sürekli Sümer her girdiğinde söylerdi çünkü hepimiz dinlerdik. Çünkü banyolarımız dip dibe ve arada havalandırma var. Hepsini dinlerdik yani Sümer'den. Evet. Bir gün Fatma teyzeni de çağıralım senin yanına.
Ya müthiş olur ya.
<laughs> Onun yanına git.
Ondan sonra evde tencereleri, tavaları böyle şeye koyardım ben, sedi, sedirin üstüne.
Ha, bak.
Ters çevirirdim kapağını. Bir tanesi de böyle zil olurdu. O zaman alüminyumdu tabii.
Tabii tabii tabii. Alüminyumlarda evet.
Ben böyle onları takır tukur takır tukur çağırken Allah annem artık eyvah tabaklar gene yamuldu derdi.
O zamandan belliydi yani Sümer.
Sen ne güzel dikiş dikerdin ama ya.
Şimdi seni benim annem keşfetti. Beni de senin annen keşfetti.
O nasıl oldu?
Ya annem biliyorsun çok güzel dikiş dikerdi.
Evet ya.
Ama öyle yoldan geçene dikmez.
Evet.
Çok seçici, çok güzel abiyeler diker. Biz Sümerlerle on altı yıl birlikte oturduk. on üç yıl altlı üstlü, üç yılda yanda.
Evet. Evet.
Ben okuldan geldim mi, ödevimi bitirdim mi doğru aşağı inerim.
Ha.
Annen önce bana nasıl kalıp çıkartılır, ondan sonra kumaşa nasıl yerleştirilir, nasıl kesilir, nasıl biçilir, nasıl teyel yapılır.
Ha. Yere sererdi onları böyle.
Evet, çok güzel, çok ihtimamla yapardı.
Evet.
Ben Şadiyem teyzeden sonra uzun yıllar kendimin, eşimin ve çocuklarımın terzisi oldum.
Allah aşkına.
Onun sayesinde eşimin değişen modası geçen gömleklerini bozar, çocuklarıma gömlek yapar. Pantolonlarını keserim, çocuklarıma şort yaparım ama bu Şadiyem teyzenin sayesindedir.
Ya. Söyle abla. Şimdi babamın Ceketinin içi mesela e, yıpranırdı, onu çevirirdi.
Yakası yıpranır. Evet.
Mesela Naciye teyzemin büyük oğlundan kalan Temel abiden küçük oğlu Nuri'ye kalırdı.
Ha, oradan.
Nuri abiden bana kalırdı, benden kardeşim Taner'e.
Evet. Taner'e kalırdı.
Ama bu nasıl bir şey değil mi? Çöpe atılmadan yani sonuna kadar bir şey değerlendiriliyordu.
Tabii, tabii, tabii. Değerlendir. Ben hala aynı şeyi yaparım. Gömlek yakalarını ters çeviririm.
Tabii. Allah aşkına.
Vallahi çeviririm. Hatta geçen hafta Selahattin abinin iki tanesini çevirdim.
Çok güzel.
Ama bu Şadiye teyzeden kalmış bir şeydir bana.
Bir de çorap yamardık.
Heh.
Terliği geçirirdik çoraba. Bir parça kesilirdi.
Evet, evet.
Sonra o dikilirdi. Ters çevrilirdi. Çorap yamanmış olurdu.
Tabii. Ama o
Ayakkabılar pençe yapılırdı. Değil mi?
ama işte ekonomi o zaman vardı. Şimdi evet.
Şimdi tabii daha çok tüketim toplumu olduk.
Tüketken toplum olduk artık.
Yani
Evet, evet, evet. Senin baban da benim babam da ikisi de eğitimci. Alamayacağımızdan, yapamayacağımızdan değildi.
evet.
Ama o zaman öyleydi yani.
Tabii.
Çorabın delindiyse ya dikilir veya yama yapılırdı.
Dikkatli kullanırdı.
Dikkatli kullanırdık.
Şimdi ben Avrupa'ya gidiş gelişlerimde görüyorum.
Evet.
Pozisyonları ne olursa olsun insanlar öyle sürekli lüks peşinde değiller.
Fazla tüketici olduk birazcık buralarda.
Doğru. Söyle abla, benim Antalya'da bir sanat akademim var.
Ha?
Ve sanat akademimin duvarında annemin bizim çocukluğumuzda yaptığı bir gömleği Taner, kardeşim Taner çerçevelemiş.
Ha, çerçevelemiş.
Kaneviçe falan var burada.
Ha, ha.
Altında da sanat eseri bana göre o.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Hani ressamların şeyleri ve altında imza atarlar ya.
İmzalatarlar.
Şadiye Ezgü yazdık biz de.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Çok güzeldi. Evet.
Birisi aradı beni. Babam biliyorsun çok da resim yapardı. Yağlı, yağlı boya resimleri.
Çok güzel. Hem müzik, hem resim, hem beden eğitimi Ahmet Bey amca. Her ikisi, her üçünde.
Ya o beden eğitiminde ortaokul ve liseye girerdi.
Evet.
O ateş çemberlerinden atlatırdı falan.
Bayrak. Atlarlar.
O nasıl bir şeydi ya.
Tabii tabii. Çok yönlüydü yani.
İşte babamın o yaptığı resimlerden bir tanesini o yıllar sonra bir müzayedede satılmış.
Nur içinde yatsın.
Bizim haberimiz yok tabii.
Oo, çok güzel.
Ezgü olunca Sümer Ezgü'nün babası, aa bana şey, ya ne olur bana gönderin.
Ha, ha.
Olmaz Sümer Bey, benim için hatıra dedi. Ya bari dedim resmini bunun çekin de dedim, ben sanat akademime asayım dedim.
Ha. Ben de. Evet.
Şimdi onu gönderecek o. Annemin abiye kıyafetler diktiğini söyledin ya.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi bize de yani o döneme göre daha farklı böyle ya biz kendimizi böyle şey çocuğu gibi hissederdik, süt çocuğu gibi hissederdik. Çünkü benim arkadaşlarım işte kemerli pantolon, duble paça, arkada cepleri falan var.
Ha, ha, ha. Evet, evet, evet. Ha.
Annem bize kısa pantolon.
Kısa pant, şortlarla.
Ya şimdi Bucak'ta da kısa pantolon yok, bir tek biz giyiyoruz.
<laughs> Evet, evet, evet.
Böyle muhallebi çocuğu gibi hissederdik kendimizi.
Yok, çok güzel. Evet, çok.
Ama şimdi o gün yaptığı, o diktiği kıyafetleri görüyorum.
Kıyafetler. Evet, evet.
Hepsi çok ince ince böyle işlenmiş, evet.
Çok, çok ihtimamla çalışırdı. Evet, evet.
Bucak'ta iki tane önemli değer öğrendim çocukluğumda. Bunlardan bir tanesi emanete hıyanetlik olmaz.
Hıyanet olmaz.
Öbürü de söz namustur.
Saygı. Namustur. Evet, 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 evet.
Evet.
Bizim büyüklerimizden, evet.
Bunları biz büyüklerimizden öğrendik.
Büyüklerimizden öğrendik. Evet Sümer'cim.
Fatma Hanım teyzeye, beni keşfeden Fatma Hanım teyzeye çok selam, saygı.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ellerinden öpüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.